Ted ve Bob aynı evde yaşıyor ve işleri sırayla yapıyorlar. Aşağıdaki tablo hangi işi sevdiklerini ve sevmediklerini gösteriyor. Buna göre hangi ifade doğrudur? Evet, B seçeneği Ted ütü yapmayı yerleri süpürmeye tercih ediyor. Ted ütü yapmayı sevmiyor, yerleri süpürmeyi tercih ediyor. Bu ifade doğru değil, gönderdik. C seçeneği alışveriş yapmak ikisi için de hayal kırıklığına uğratacak bir şey. Tam tersine alışveriş yapmayı ikisi de seviyor. Gönderdik. C seçeneği e, yemek pişirmek e, alışveriş yapmaktan daha az eğlenceli Bob için. Evet, hemen bakıyoruz. Bob yemek pişirmeyi seviyor. Alışveriş yapmayı da seviyor. Dolayısıyla birisi diğerinden az eğlenceli değil. Gönderdik. Geldik A seçeneğine. Bob e, farklı yemekler yapmayı eğlenceli buluyor. Evet, Bob yemek yapmayı seviyor. Doğru seçenek A seçeneğidir. Bir okuma parçası var. Okuma parçasında göre doğru olan görseli işaretleyeceğiz. Evet, hemen bakalım. Ben Buse, arkadaşlarımla yaşıyorum. Hepimiz hafta içi okula gittiğimiz için ev işlerinin çoğunu hafta sonu yapıyoruz ifadesini kullanıyor. Evet, hemen bakalım. Buse yemek pişirmek ve masayı kurmakla sorumlu. Hemen görsele bakalım. Buse ile ilgili görsel yerleri siliyor. Bu ifade doğru değil, gönderdik. Ee, Linda yere elektrik süpürgesi tutup silmekle görevli. Oysa Linda'daki görsel ütü yapıyor. Gönderdik. Evet, hemen bakıyoruz. Sue çamaşır yıkamak ve ütü yapmakla sorumlu. Burada Sue'daki görsel ise yemek pişiriyor. Bunu da gönderdik. Evet, Nancy bulaşıkları yıkamak ve onları Nancy bulaşıkları yıkamakla sorumlu, kurulamakla ben sorumluyum. Sorumluyum. Evet, Nancy bulaşıkları yıkıyor. Doğru seçenek C seçeneği. Yurt kurallarını içeren bir metin ve buna ait bir görsel var. Soru şu, hangisi bu metne uygun değildir? A seçeneği öğrenciler akşam saat dokuzdan önce yurtta olmalı. Evet, dokuzdan önce yurda varın diyor. Bu ifade doğru. B seçeneği ziyaretli, ziyaretçileriniz akşam sekizden önce yurttan ayrılmaları gerekiyor. Evet, sekizden sonra ziyaretçi kabul etmeyin. Bu ifade de doğru. C seçeneği öğrenciler odalarını temiz ve düzenli tutmalı. Evet, odanızı temiz ve düzenli tutun. Doğru. Evet, geldik D seçeneğine. Evet, çöpçüler çöpü sabah yedide alacaklar. Böyle bir ifade yok. Çöplerinizi e, akşam yedide dışarı çıkarın diyor. Evet, doğru seçenek D seçeneğidir.
Evet, e, erkeklerin ve kadınların ev işleriyle yaptıkları ev işleri oranlarını gösteren iki tane grafiğimiz var. E, bu grafiğe göre hangi ifade doğru değildir? A seçeneği, erkekler genellikle dışarıdaki işlerle sorumlular. Evet, bakıyoruz fatura ödemek, market alışverişi yapmak, çöpü çıkarmak gibi doğru. B seçeneği, e, kadınlar genellikle yemek yapmakla sorumlu. Evet, çok büyük oranda doğru. C seçeneği, hem kadınlar hem erkekler evde bazı işler yapıyorlar. Evet, doğru. İkisi de yapıyor. Bu da doğru. Geldik D seçeneğine. Ev için bir şeyler satın almak kadınların sorumluluğu. Kadınların değil erkeklerin sorumluluğu. Alışveriş yapıyorlar. Do- doğru seçenek D seçeneğidir. Evet, Tina ve Lucy arasında bir, bir mail görselimiz var. Cümleyi tamamlayacak ifadeyi arıyoruz. Evet, hangi ifade Tina için, yani hangi ev işi daha dayanılmazdır yapması? Evet, hemen bakalım. Bütün evi elektrik süpürgesiyle süpürmüş, yerleri silmiş, çöp tozları almış ama diyor ki en kötüsü kardeşime bakmaktı. Dolayısıyla onun için en dayanılmaz olanı erkek kardeşine bakmak. C seçeneğini işaretliyoruz. Evet, Lucy ile Tina arasındaki mesajlaşmaya göre hangi ifade doğru değildir? D seçeneğinden ilerleyelim. Ee, Tina ev işi yaptıktan sonra kendini pek iyi hissetmiyor. Evet, bütün işler tamam fakat kardeşimle zaman geçiremedim diyor. Ayrıca kızgın ve yorgunum diyor. Dolayısıyla bu ifade doğru. C seçeneği, Lucy e, Tina'ya tavsiye veriyor. Evet, onun duygularını anladığını ama ev işini paylaşmamız gerektiğini, annesinin bunu onun yardımından çok mutlu olacağını söylüyor. Dolayısıyla tavsiye veriyor. Doğru. B seçeneği, e, Tina kardeşine bakmaktan hoşlanmıyor. Evet, ev işlerinin en zorunun kardeşine bakmak olduğunu söylüyor. Evet, gönderdik. Geldik A seçeneğine. Lucy ev işlerini hayal kırıklığına uğratıcı buluyor. Evet, Lucy ev işlerinin e, paylaşılması gerektiğini e, bu düşünüyor. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğratıcı bulmuyor. Bu ifade doğru değil, işaretliyoruz. Öğrencilere en sevdikleri ev işleri sorulmuş ve alınan sonuçlar görseldeki tabloya yansıtılmıştır. Buna göre seçeneklerdeki görseldeki hangi işi öğrenciler en çok eğlendirici buluyor? Evet, hemen çöp atmaya bakıyoruz.
Take out the trash. Seven sadece iki kişi, sevmeyen yirmi yedi kişi. A seçeneğini gönderdik. Evet. B seçeneği bulaşık makinesini doldurmak ve boşaltmak. Bunu seven de on kişi, sevmeyen on kişi. Dolayısıyla B seçeneğini de gönderdik. C seçeneği, evet, e, mobilyaların tozunu almak. Bunu seven dokuz kişi, sevmeyen on üç. Bunu da gönderdik. Evet, en son olarak geldik. Bahçeyi süpürmek. Seven yirmi üç kişi. Evet, en yüksek oranda. Doğru seçenek D seçeneğidir. Evet, tablo Jane ve arkadaşlarının evdeki sorumluluklarını gösteriyor. Tabloya göre hangi ifade doğrudur? A seçeneği, Jane rafların tozunu almakla sorumlu. Evet, Jane'e bakıyoruz. Jane'in sorumluluğu çamaşırları yıkamakla ilgili, gönderdik. C seçeneği e, giysileri ütülemek Dave'in sorumluluğu. Hemen Dave'i buluyoruz. Dave'in sorumluluğu, evet, yemek yapmak ve alışveriş yapmak, giysi ütülemek değil, gönderdik. D seçeneği e, Carol market alışverişiyle sorumlu. Hemen Carol'ı buluyoruz. Market alışverişi değil, ütü ile sorumlu. Onu da gönderdik. Geldik B seçeneğine. Çöpü dışarı çıkarmak John'un sorumluluğu. Hemen John'u buluyoruz. Evet, çöpü dışarı çıkarmak onun sorumluluğu. Doğru seçenek B seçeneğidir. Evet, bir okuma parçası var ve bunun için en uygun başlık alan, aranıyor. Hemen genel olarak tabloya bakarsak çocuk yetiştirmenin zor olduğundan ve her şeyin onların geleceğini etkileyebileceğinden, anne babaların çocuklara evde sorumluluk vermesi gerekliliğinden ve bunun onları hayata hazırlayacağından, dengeli ve onları destekleyici işler verilmesinden, böylece iş yaparken adım adım ilerlemesinden ve onların ödüllendirilmesinden bahsediyor ve sorumluluktan bahsediyor. Evet, hemen seçeneklere bakalım. Anne babaların en sevdiği işler değil. B seçeneği, anne babaların ve çocukların duyguları değil. C seçeneği, anne babaların kişisel davranışları değil. Evet, nedir? Çocuklara sorumluluk vermenin önemi. Doğru seçenek D seçeneğidir. Evet, bir durum cümlesi var. Bazen aynı evde bir arkadaşınla yaşamak hayal kırıklığına uğratıcı olabilir. E, aynı apartmanı bir arkadaşınla paylaştığını fakat ondan mutlu olmadığını düşün. E, sen bütün evi temizliyor, kendi başına temizliyorsun ve o sana hiç yardım etmiyor ve sen kızgınsın. Bu durumda arkadaşına ne dersin? Evet, bu cümleyi arıyoruz. A seçeneği, bir şey yapmana gerek yok, benim sıram. Bu ifade doğru değil. B seçeneği, her şeyi ben yapabilirim, problem değil. Bu da doğru bir ifade değil. D seçeneği, kızgın görünüyorsun, sorun ne? Bu da değil. Gönderdik. Geldik C seçeneğine.
Ee, sence bütün işleri kendi başıma yapmam adil mi? Evet, doğru seçenek C seçeneğidir.